İnsanların sınırlarını aşarak sorulan pek çok soru var biliyorsunuz ki. Ama finansal sorular genellikle bu sınır aşımı sorular arasında çok da dikkat çekmeyen sorular oluyor. Yani insanların finansal durumunu didiklediğiniz zaman bir sınır aşımı yapmıyormuş gibi davrandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama aslında bunu yaptığınız zaman da siz bir dikizci oluyorsunuz. Çünkü bunun adı literatürde finansal voyeurizm. Voyeurizm dediğimiz şey dikizcilik, röntgencilik. Yani biz dikizcilik diyelim. Siz başkalarının gelirini, giderini, ne aldı, ne verdi, neye ne kadar ödüyor gibi e, detayları sorguladığınızda diyelim ama finansal voyeurizm dediğimizde finansal dikizci kişilerden bahsediyoruz. Bunları sorguladığınızda e, burada işte o kişinin e, o maaşla o evi nasıl aldığını, işte o maaşla o tatile nasıl gittiğini, ondan sonra belki kıyafetini, belki saçını başını, belki gelirini, giderini, borcunu, harcını, maaşını, bunları parça parça soruyor oluyorsunuz. Ve bu yaptığınız şey aslında kendinizi belki daha iyi hissetmek için yapmaya çalıştığınız, kendinizi kendinize memnun hissettirmek için yapmaya çalıştığınız bir şey gibi görünebilir. Ama bu kesinlikle bir dikizcilik. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Başkasının finansal durumunu öğrenerek ha ben yine de fena durumda değilmişim ya demek istiyor olabilirsiniz. Bunu anlıyorum. Ekonomi zaten belirsizliği çok artırdığı dönemlerde, yani ekonomik tabloda belirsizlik hissi çok daha baskın hale geldiğinde insanların kendi durumunu kavrayabilmesi için daha farklı parametrelere ihtiyacı olabiliyor. Buradaki bu parametreler diğer insanlar olabiliyor. Ama bazen bazı insanlar işin dozunu çok kaçırabiliyorlar. Dolayısıyla bazen bu ekonomideki belirsizlikten dolayı ortaya çıkan bir davranış gibi gözükse de bazı insanların karakterinde gerçekten de dikizcilik olduğu için veya işte e, genelde insanın, bu tarz insanların zihni genelde boş dedikodular e, üzerinde e, eğlence bulabildiği için buralara daha çok kafa yorabiliyor oluyorlar. Yani ekonomik tablo herkes için mükemmel olsaydı ve herkes tam bir American Dream tarzı işte evlerde yaşayıp herkes çok zengin, işte her şeyi elde etmiş bir yaşam tarzı içinde yaşıyor olsalardı dahi bu financial voyeurism'deki yani finansal dikizciler dediğimiz insanlar, onlara tüm şartları vermiş olsaydınız da bu sefer başka şeyleri didiklemeye başlayacaklardı. Her şeyiniz mükemmel olsaydı bile belki gidip o komşunun evindeki bir tane bardak sizi rahatsız edecekti. Hani nereden buldu bu bardağı? E, niye bende bu kadar güzel bir bardak yok? O bardak yerine işte istediğiniz objeyi koyabilirsiniz. Aklıma ilk bardak geldi nedense. Dikizci deyince herhalde e, şey bardak imgesel bir çağrışım yapıyor. Neyse. Finansal voyeurizm insanların başkalarının gelir giderini didikleme davranışı olarak yer alıyor. Başkalarının parasını, gelirini, giderini didikleyen kişilere e, dikizci, e, finansal dikizci diyorlar literatürde ve e, yani genelde voyeurizm kavramı e, tabii ki çok kulağa alışık gelen, çok duyulan bir kavram değil ama voyeurizm normalde E, akla özel hayata dair bir dikizciliği e, getirse de ilk seferde finansal voyeurizmde başkasının ekonomik mahremiyetine e, sınır aşımı e, uygulama davranışı görebiliyoruz. Yani insanların sınırını aşan sorular özellikle Türkiye gibi ülkelerde e, çok rahatlıkla sorulabiliyor. Çünkü e, burada insanlar daha birbirini kontrol etme arzusunu daha fazla taşıyorlar ve bireysellik daha düşük olduğu için e, burada bireysel sınırları aşan sorulara çok fazla maruz kalabiliyorsunuz ve artık bunları gülüp geçebiliyorsunuz ama şey finansal voyeurizmde, finansal dikizcilikteki sorular daha sinsi bir yerde oluyor ve bu soruları ayırt etmeniz gerçekten zorlaşıyor. Yani insanların size ulu orta, insanların içinde işte kiran ne kadar, işte maaşın ne oldu, ondan sonra borcun harcın var mı gibi sorular sorması bireysel olarak size sınırınızı aşan diğer bireysel özel soruları sormak kadar aslında olağan dışı bir davranış. Yani ulu orta millete soramayacağınız bir soru düşünün. E, bu soruyu finans üzerinden uyarladığınızda e, o sorunun sınır aşımı olduğunu fark edemiyor olabilirsiniz. E, sınır, finansal sınır aşımına maruz kaldığınızı fark edemiyor olabilirsiniz. E, fakat orada siz yine boundary violation in financial privacy, yani e, finansal gizlilikte sınırların aşımı, sınır ihlali e, davranışına maruz kalıyorsunuz. Bu da bir sınır aşımıdır ve bu sorulara cevap vermek zorunda değilsiniz. Bu sorulara cevap vermediğinizde kendinizi kötü hissetmenize gerek yok. Çünkü karşı taraf boundary violation yapıyor. Rahatlıkla sizin sınırınızı ihlal ediyor. Bu finans ve ekonomiyle bağdaştırıldığı zaman, onlarla kombine edildiği zaman masum sorularmış gibi gözüküyor. Fakat hiç masum sorular değil. Genelde de zaten e, yani boş zihnin e, şeytanın oyun alanı olduğunu e, düşünürüm ve çok da sık söylerim. Bu bir hadis mi bilmiyorum ya da nereden duyduğumu da bilmiyorum bu şeyi ama genelde böyle zihni boş insanlar böyle didikçilik yaparlar, dikizcilik yaparlar ve işte malzeme didiklemeye çalışırlar. Dikizcilik ve didikçilik. <laughs> Yani e, böyle bir şeylerle gerçekten aklı işte biraz daha farklı şeylerle doldurduğunuz zaman işte filmlerle, kitaplarla, sanatla, felsefeyle, insanlarla uğraşmaktan biraz daha uzaklaşıyor olmanız gerekir. Ama şimdi gideceksiniz de siz bir finansal dikizciye gidip sanat sepet konuşacaksınız da entel dantel diyecekler de arkanızdan felsefe melsefe yapacaksınız. Adınızı da deliye çıkaracaklar. Hiç gerek yok. Boş verin. E, şimdi burada şeyi sadece bu sınır aşımını fark edin. Sınır aşımını fark etmeniz için bu kavramdan bugün bahsediyorum ben size. E, yine voyeurizme dönersek burada e, insanların başkasının ekonomik hayatını izle, e, kontrol etme ve çözümleme merakı e, müdahale, insanların müdahale, yaşamına, e, gelir giderine bir müdahaleyi sevk ediyor. Yani siz bir bankacınızla bile e, daha private bir pozisyonda yaptığınız görüşmeyi ulu orta insanlarla e, konuşmamalısınız. Yani müdahale ve burada özel alanınıza girme var. Finansal mahremiyetinizin sınırlarının ihlal edilmesi var. Tabii ki bu boundary violation terimini psikoloji alanındaki makalelerde falan muhtemelen daha çok görürsünüz. Yine benzer şekilde gossip based üzerinden, yani dedikodu üzerinden veri elde etme amacıyla yapılan bazı, yani dedikodu üzerinden veri toplama, bilgi toplama, işte nasıl diyelim, Ya da kötü niyetli e, şey, kötü niyetlerle yapılan e, bu işte gossip based bilgi toplama çalışmaları yine finansal voyeurizmde de kullanılıyor ve gossip based financial e, privacy üzerinden e, ele alınıyor. İşte kim ne aldı, maaşı ne, işte arabası ne, çantası ne, ayakkabısı ne, işte borcu var mı, harcı var mı? Hani bunlar e, bir taraftan da işte dedikodu üzerinden kontrol edilebilen şeyler. Burada e, yapılan önemli bir ayrım şu. Orada e, sosyal karşılaştırma yapmıyorsunuz ya da işte o ne durumda ben ne durumdayımdan ziyade aslında başkalarının hayatını deşiyorsunuz siz. Evet, insanın evrimsel psikolojisinden e, girebilirsiniz burada ya da işte geçmişten günümüze insan davranışlarından, evrimin direkt kendisinden girebilirsiniz burada konuya ama e, bu kıyas sadece kıyaslama veya sadece kendi durumunu analiz etme amacıyla yapılan bir şey değil. Bu gerçekten adı üstünde voyeurizm, yani dikizcilik, yani başkasının hayatını didikleme, deşmeyle e, yapılan bir davranış. Burada ne yapıyor insanlar? Bunu yap- yaptıkları zaman başkasının parasını, mal varlığını falan özümserse, çöz, çözerse e, kendisinin durumunu daha öngörülebilir, e, atfedeceği, öngörülebilir e, şekilde tanımlayabileceğini düşünüyor. Ve e, belki kimi zaman ahlaki üstünlük kurma çabası, e, yani işte e, aa işte nasıl bu kadar parası oldu, işte demek ki işte şöyle şöyle bir şeyler var arkasında falan. Yani e, yine gossip based, hani dedikodu e, eksenli iftira atmalar falan, böyle şeyler var biliyorsunuz. Ondan sonra hani kesin olarak iftira atmıyor ama hani dedikoduyla bunu ne yapıyor? Harmanlayıp işte aslında ha, olabilir diyerek aslında tam iftirayı da atmıyor ki şey yapmasın yani. E, tam olarak işte ağzından kesin olarak öyle bir cümle çıkmış olmasın diye. E, dolayısıyla bazı kültürlerde e, ve mesela işte bizim kültürümüzde e, insanlar parasına göre insan muamelesi gördüğü için e, toplumsal kültürde para ne kadar, paranın varlığıyla sizin insan olarak değeriniz ne kadar artıyorsa o zaman para tabii ki sizin e, bu toplumlarda para tabii ki mahremiyet olmaktan çıkıyor. Tam olarak ulu orta herkesin kurcalayabileceği bir dosyaya dönüşüyor. Bir de sosyal medyada çok fazla e, insanlar zenginlik satmaya çalıştıkları için e, burada tabii ki yine e, şey oluyor, bir algıda bir bozulma oluyor. İnsanların nasıl bu kadar para harcadığı ile ilgili kafalarda çok fazla soru işareti oluştuğu için zaten problem şu, bir taraftan da çok fazla sosyal medyada gezinmek. Çünkü sosyal medya zaten insanların zamanını tüketen bir yer olduğu için hani insanları orada tutabileceği bütün insanın kendini insan onuruyla, insan mutluluğuyla, kendini mutlu bir şekilde hissedebileceği bir mekanizmayla orada tutamayacağını bildiği için sosyal medya algoritmaları tabii ki başkalarıyla kendinizi kıyaslayarak, başkalarına göre kendinizi fakir hissederek, işte sürekli e, clickbait ya da rage bait, hani böyle sizi öfkelendirecek başlıklar ya da söylemler ortaya salıp e, algınızı bozacak. Çünkü e, öfkelendiğinizde veya işte başkalarının zenginliğine falan şahit olduğunuzda algılarınızı e, kontrol etmek daha kolay. Dolayısıyla sosyal medyada zaten bir manipülasyona maruz kaldığınız için e, ister istemez kendinizi böyle bir e, iyi niyetli bir voyeurizm içinde buluyor olabilirsiniz. İyi niyetli voyeuristleri ayırıyoruz burada tabii ki.
E, yani yine bir sorun, kendinize şunu sorun. Ben başkasının parasını neden bu kadar merak ediyorum? Hani e, işte ne oldu, borcun ne kadar, elektriğin ne kadar geldi, kiran ne kadar oldu, hani gelirin ne, giderin ne? Bunları e, gerçekten yani şöyle düşünün. Hani insanların e, hani eşref saati ve eşek saati var. İnsanlara gerçekten zaten e, ekonomik ortamda e, insanlar daha zor günler geçirirken bu zamanlarda e, böyle garip garip sorular sormayın. İşinize bakın. Öyle daha güzel olur. E, yani insanlar her zaman hayat boyu sosyal statülerini tahmin etmeye çalışarak e, zaman geçirdiler. Çünkü aslında bizim evrimsel uyumumuzun bir parçası olduğu için e, sosyal statünün e, geçmişten günümüze geldiği yer. Tamam, bu e, şey değil, kaçın, kaçınılmaz bir durum değil. Bu yaşanacak tabii ki. Niye? Yüksek statülü insanlar bugün bütün e, her şeye daha iyi şekilde erişiyorlar. E, hukuk mimarisi bile sadece zengin insanları korumak üzerine kurulu. Mesela çok zengin bir insan çok büyük bir kötülük yaptığı zaman size, siz gidip ondan hakkınızı aramak ve hukuk yoluyla hakkınızı aramak için o zengin insanla mücadele etmeye kalktığınızda hukuki mimari o zengin insanı koruyor ve sizi de daha da suçlu duruma, daha da borçlu duruma, daha da berbat duruma düşürebiliyor. Ne oluyor? İşte zengin insanlar da kolaylıkla e, hukuki mimariye güvenerek sizleri tabii ki korkutup sindirmeye ve ezmeye e, başlıyorlar rahatlıkla. Yani ne oluyor? Yüksek statüdeki insanlar her şeye daha çok erişiyor, hukuk onlar için çalışıyor, e, her şekilde daha korunaklı yaşıyorlar falan. E, dolayısıyla insanın e, statüsünü anlayabilmesi için tabii ki mecburen başkalarının gelirine giderine bir tık hakim olması gerekiyor. E, fakat bunu gündelik yaşamın tek konusu haline getirdiğiniz zaman ve sürekli sürekli insanlara bunları sorduğunuz zaman e, gerçekten bu artık evrimsel e, psikoloji veya işte evrimsel e, bir merak değil, evrimsel bir bozukluğa tekabül etmiş oluyor. Belki de kendiniz için bir yardım e, almanız gerekiyor olabilir. Eğer bu kadar yedi yirmi dört e, başkalarına odaklı bir şekilde yaşıyorsanız ve insanların gelirini giderini sorguluyorsanız. Hatta Ekşi Sözlük'te de vardı geçenlerde böyle bir şey, LinkedIn'da paylaşmıştım. E, en aktif olduğum sosyal medya LinkedIn. Orada işte insanın yaşam sevincini yok eden, e, heves kırmak için yaratılmış insan tiplerinden bahsediyorlar. İşte o kız sana bakmaz, o iş tutmaz, e, sonra ne yapacaksın gibi böyle hani gıcık gıcık cümleler kuran tipler var ya. Orada bir örnek vermişler. İşte diyorlar ki e, <laughs> yani orada o kişiye e, bir küfürlü bir ifadeyle yazmışlar. E, kan emici, işte ömür törpüsü tipi. E, ve o kişi işte e, o, yani küfürlü ifadeyi şu an söyleyemiyorum. Normalde daha rahat söylerim ama videoda <laughs> şu an şey yapamıyorum. E, bazen de gerçekten çok affedersiniz ama küfür de şey yani hani e, yani çok kurtarıcı. Çünkü daha iyi ifade eden hiçbir şey yok. Hani bazı şeyler o kadar kötü ki yani o kötü şeyi ancak kötü bir şey ifade edebiliyor anlamlı şekilde. Mesela bir televizyon aldınız, tamam mı, evinize? İşte böyle dikizci, finansal dikizci geldi, tamam mı? Bütün iştahıyla falan. İşte ne kadara aldın televizyonu diye soruyor. Siz de diyorsunuz ki X liraya aldım falan. Hemen diyor ki işte aa, çok pahalıya almışsın. İşte şurada yarı fiyatına vardı. Ee, adam işte sonra diyor ki Adam veya kadın olsun aldım artık. En azından garanti belgesi var, garanti belgesi var, o su var, bu su var. O yüzden kafam rahat diyor. Bu hala işte dikizci diyor ki işte ya olsun keşke haber verseydin, işte üstüne ses sistemi alırdık falan filan. Ee, öyle yani alan alıyor, satan satıyor ama bu dikizciler neyin peşindeyse sürekli insanları huzursuz etmeye devam ediyorlar. Çünkü dediğim gibi burada artık evrimsel bir bozukluk var. Dolayısıyla siz e, bu şekilde dikizci ömür törpülerinden olmayın. İnsanlar gerçekten sizinle iletişimi zank diye keserler. Hiç anlamazsınız ne olduğunu. Hoşça kalın.